Merhaba sevgili öğrenciler. Bir adet geometri sorumuz var elimizde. Onu size paylaşmak istedim. Dilerseniz sorumuza bakalım hemen. Yarıçapı yirmi dört santim olan bir top merkezi yere kırk sekiz santim uzaklıkta olacak biçimdedir. Şekil birdeki gibi, yani şu şekildeki gibi. Buna göre platformların her biri otuz derece yatırılırsa yere uzaklığı kaç santim olacak? Şimdi arkadaşlar önce şuna bir bakalım. Çemberden teğet geçmiş. Şurasını yarıçap olarak alalım. Teğete indirdiğimiz zaman şu açı doksan olacaktır. Yarıçapımız kaç? yirmi dörtmüş. Yere uzaklığına bakacak olursak şöyle indirdiğimiz zaman şurayı da doksan yapacaktır. Yere uzaklığı kırk sekizmiş buranın tamamı. kırk sekiz santim. Şimdi arkadaşlar şu üçgene baktığım zaman otuz altmış doksan üçgenini görebiliyorum. Neden? Çünkü şurası otuz olursa otuzun karşısı yirmi dört olursa doksanın karşısı iki katı kırk sekiz olacaktır. Demek ki burası otuz dereceymiş. Şurası da altmış dereceymiş arkadaşlar. Şimdi burası otuz ise buradaki açıya kaç kalıyor? altmış kalıyor. Şimdi buradaki açı arkadaşlar otuz derece yatırılmış şu platform. Yani şekil ikideki gibi olmuş. Yani bu açı arkadaşlar kaç olmuş? otuz olmuş. Şimdi arkadaşlar yarıçaptan tekrar teğete bir dik çiziyorum buradan. Buradaki yere uzaklığını soruyor bana. Şuradan da indirdim. Tamamı otuz olduğu için buraya altmış kaldı arkadaşlar. Şimdi yirmi dört yarıçapımız. altmışın gördüğü yirmi dört ise şurası otuz. otuzun gördüğü yirmi dört bölü kök üç olacaktır. Bunu kök üç ile genişletirsek yirmi dört kök üç bölü üç gelecektir. Buradan sekiz kök üç olacaktır arkadaşlar. Yani benim şu uzunluğum sekiz kök üç. Arkadaşlar otuzun gördüğü sekiz kök üç ise doksanın gördüğü iki katı on altı kök üç değil midir? Demek ki tamamı kırk sekizdi. Yere on altı kök üç metre yaklaştırıldı. Bu durumda kırk sekizden ben on altı kök üç çıkarırsam cevabım kırk sekiz eksi on altı kök üç gelecektir. Yere yaklaştığı miktar arkadaşlar bu.